Evet, televizyonla doldurmaya devam ediyoruz. Sanıyorum bir yarım saate işimiz biter. Köyümüzü çekelim. Kim var orada?
Zeytinle oynuyorum.
Zeytin. Zeytin. Kızım.
Dedesinin yatağına yatmış. Sen ne yapacak baba? Mesela ne yapacak baba?
Bilmiyorum. Bakalım ne yapıyor. Garaja girecek herhalde motora.
Baron kalk yatıyor hala Baron. <laughs>
Baron hiç kımıldamıyor. <laughs>
Alışmış köpek artık, üstünden geçmiyorlar zaten diyor. <laughs> Kenara, onlar kenara gitsin diyor.
Az kaldı dolmasına sanırım. Ondan sonra paydos bu gecelik. Bugünlük paydos. Yarın sabah borsaya sıraya. Ondan sonra örnek alırlar. İhaleye girer. Allah bereket versin. Begüm, Begüm. El salla bize. Begüm gece mesaisinde. Herkese hayırlı geceler.